Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Umarım kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmazsınız. İyi seyirler. Ben göremiyorum. Üstte iki kişi var. Gördüm. Tamam. Tamam. Ayağı
Abi ben bu George burada bir, bir güne bir gün <laughs> tepeye atlayamadım ya.
Kardeşim ben niye yere düşüyorum ya? Ay ya. Silah bulacağız. Bırak o silahı bana. Allah canını almıyor. Ben de yeleği ver ben.
Verim abi.
Lan sen onu. Silah olur.
Adamlar nereye gitti?
Ön tarafa indiler ama
Ben hangardayım abi.
yani o ikisini bulmam lazım.
Poyraz sen Murat abiyle oyna.
Nereye gitti o ikisi? Burada, sağımda, hangardalar.
Geldim abi bir dakika. on bir.
Neredeler? Orada silah mı var? Poyraz seni kim vurdu?
Ben düştüm.
Ben Poyraz'a gidiyorum abi.
Ha, bunlar mı Poyraz'ı vurdu?
Arap vurdu beni. Arap. Aynen.
<laughs> Sana dedim ki Murat abine güven güven.
<laughs>
Arkadaşlar öncelikle selamın aleyküm. Sizin drop'unuzu böyle ufaktan bir A W M varsa onu alıp hemen geri gideceğiz.
Aynen aynen. Sadece A W M'yi alıp gideceğiz.
Kardeşlerim.
Ortalığı karıştırmaya gerek yok.
Aynen. Şurada bek bak var sanki abi.
Enemies ahead.
Aynen araç var, araç var. Şurada durdular.
Enemies ahead.
İndi.
Beyler cover'a. Beyler benimle beraber yakın. Yakın oynuyoruz.
Drop'u lootluyorlar.
Gelin gelin. Onların kafasını çıkartırmayacağız.
Abi rush bence ya.
Tabii ki.
Arabayı aldı gitti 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 gitti.
Koy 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 koy.
İndiler. İndiler. Yusuf ortadan gitmiyorsun kardeşim. Gel. Soldan benimle gel. Gel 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 gel.
Abi arabaya arabaya arabaya.
Poyraz dur, arabanın vakti değil şimdi dur.
Hatta gittiler gittiler.
Nereye gittiler? Al arabayı gel çabuk. Gel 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 gel. Nereye gittiler? Onları indireceğiz çabuk.
Onlar kaçtı mı?
Oradalar lan, oradalar.
Ulan var ya.
Oradalar, ne gitmesi? Ha gidiyorlar. Çabuk arabayı getir çabuk. Araba nerede? Çabuk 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 çabuk. Bas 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 bas.
Nerede?
Düz mü düz düz mü?
Şu yöne, şu yöne, şu yöne. Bas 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 bas.
Yakıtımız daha az ona göre.
Turboya basma, turboya basma, normal.
Abi M iki yüz kırk dokuz bak.
Sağda. Dur burada. Bakayım. Yok tamam devam. Aynen yukarıda bak, yukarıdalar. Kavra geç.
Ha.
Dur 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 dur. Kavra geç. Çok iyisin.
Oy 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 kaç tanesi yedi lan?
Bu M iki yüz kırk dokuzu kim aldı lan?
Oy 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 ne yedirdim be?
Skop yok mu lan burada? Skop yok. Ananı arvadı. Skop yok. Ne oldu?
Gel gel gel.
Yusuf kulağımı sağır et. Yusuf kulağımı sağır et. Yusuf kulağımı kulak bırakmadım ben de ya.
<laughs> Ulan ne? Abi bende şey yok ya, kit falan yok, var mı sizde?
Arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin. Beyler arabaya. Beyler.
Abi hiçbir şeyim yok neyse. Poyraz.
Bastım bile.
Onları arkalamazsak hiçbir şey yapamaz. Onların üstlerine çıkmamız lazım.
<laughs> Oo severiz abi üste çıkmayı.
Sık sık. Belki vurursun sık.
Oğlum ne caz yapıyorsunuz lan?
Sık belki vurursun.
Geleceğiz. Geleceğiz.
Bekleyin bekleyin geliyoruz.
Abi beş elli altı mı çok ya? Var mı sizde fazladan beş elli altı?
Abi dal direkt dal.
Murat abi beş elli altı var mı fazladan?
Fazladan. Ya buraya elli altı tane attım, arkamdan koş gel al. Beyler dikkatli.
Tamam.
Arabaya bindiler.
Araba araba.
Araç.
Çok iyi çok iyi.
Enemies ahead!
İşte bu be.
Beyler sakin, daha adamları var. Çimene yatmış olabilir.
Yok yok.
Abi kitim yok benim ya.
Sakin, benim de yok, benim de yok. Sakin oynayacağız.
Yok bitmedi lan.
Sakin oynayacağız. Sakin.
Basalım mı abi?
Bunların akıllı adamlar nerede?
Abi siz
Sol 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 sol.
Yerde yerde yerde.
Süpersin abi, süper süper.
Bunların bir tane şeyi var. Dur Poyraz'ın canı az.
Ulan var ya ben boşuna
Abi önce bana
Poyraz'ın canı az.
demiyorum.
önce bana gel. Abi önce bana gel. Abi önce bana gel. Abi be öldüm
Poyraz gitti.
Hadi.
ya.
Lan.
Murat abi beni tut ama bana direkt şey at. Sargı at ama abi.
Hiçbir şey yok.
Hiç kitim yok, hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şeyim yok. Korkma, bu adam fazla götürmez.
Oo.
Poyraz kardeşim kusura bakma. Vallahi sana koştum ama yetişemedim ya.
Yok yok tamam.
<laughs> Poyraz öldü.
Koş lootlara. Koş lootlara. Koş lootlara.
<laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Abiniz ne bedel ödedi lan bunun için?
Ya Murat abi bak.
Hemen. Nerede bizim drop'umuz? Önümüzde adamlar var, dikkatli ol. Kesin var yani.
Abi alan küçük ama ha.
Evet.
Aa drop burada.
Enemies ahead!
Nerede lan?
Adam var, adam var, adam var.
Enemies ahead!
Sakin ol, sakin ol.
Sağlıyorlar abi.
Oo, A V M'si var. Nerede o? Nerede o? Konum at. Evde miydi?
Şu evlerdeydi.
Enemies ahead!
Aa aşağı indi herhalde.
Gelsin gel.
Gel hele gel gel.
<laughs> Bırakın gelsin. Gel hele sen, gel gel. Oo, ekipler.
Abi arka. Arka da var.
Yusuf yerini bozma. Oo, arkadan oraya araba da geldi. Şimdi ne fight dönecek Yusuf, hazır mısın? Oo, geliyorlar.
Hazırım her daim.
Gel buraya bana çimenliklerin arasına. Gel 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 gel. Ya fight'ı izle şimdi gel. Haydi be. Sıcaktım, vazgeçtim. Bak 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 nasıl oynuyorlar bak. Lan ne yapıyorsun lan?
yedi.
Ne, ne yapıyorsun lan? Ben adam bekliyorum düşürmek için.
Ya abi ya gelir ya gider ya.
Fight döndü. Fight döndü. Yusuf koş. Yusuf koş. Yusuf koş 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 koş. Oğlum bizi bekleyin lan.
Oy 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 oy.
Yusuf adamlar bastı.
Bomba bomba.
Yusuf bir araç daha geldi. Yusuf soldan, Yusuf soldan, Yusuf soldan, Yusuf soldan.
Ne oluyor abi, herkes burada mı?
Yusuf gel kardeşim, gel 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 gel.
Sen benimsin. O araç da kırmızı eve aldı. Bak şimdi bak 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 bak. Yat aşağı oğlum.
Beni bayılttı. Burada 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 burada.
Nerede?
Sağında evin içine girdi. Evin içine girdi. Evin içine girdi. İçeride.
Yusuf evin içine gir. Yusuf evin içine gir.
M iki yüz kırk dokuz var, dikkat edin.
Bunun her tarafı M iki yüz kırk dokuz olsa ne yazar lan?
<laughs> Abi.
Gel Yusuf.
Abi bak ben diyorum ki abine güveneceksin. Ondan sonra bu oyunu oynayacaksın.
Oğlum kitimiz yokmuş lan.
Dur dur hemen şu an o lootları bir lootlayak abi, göreceksin sen bak ne lootlar var onlarda.
Sakin. Ka- karşı kırmızı evde, karşı kırmızı evde adam var.
Sen onu al.
Dikkatli ol Yusuf. Burada ben kitimi buldum. Sen de kitini fulle. Dikkatli ol, karşı kırmızı evde adam var.
Olur. Sallıyorlar mı?
Vallahi bilmiyorum, bir ses geldi ama.
Abi her şeyin patlak ya. Kaskım, <laughs> yeleğim.
<laughs> O nasıl bir laf lan, her şeyin patlak matlak.
Kıpkırmızı olmuş, görmen lazım. <laughs> Abi yani sen fesatsan seyirciler ne yapsın?
Ben o bayılttığım evdeki adam tek miydi?
Ayak sesi mi var?
Ben o camdan birini bayılttım ama.
Lan.
Araçla drop'a gidebilir.
Drop'a gitmeye gerek yok da. Şimdi etrafımızda ne pusucular vardır ha Yusuf.
Bana salladı. Bana salladı da. O kırmızı.
Of, A W M mermisini aldım.
Lan kim bana nerede? A- arabayı patlatıyorlar.
Nereden sıkıyorlar?
Kırmızı evde.
Bak bak bak.
Enemies ahead!
Kime sıktın?
Bu eve.
Evdeler mi? Bak şimdi bak.
He he, biri altta biri üstte.
Yat aşağı koçum.
Oyu.
Yat aşağı koçum. O ne lan? Of, nasıl düşmez ya? Alan bizde mi? Onlar alan dışı bize gelecekler Yusuf. Arabaya biniyorlar. As.
İçeride biri var.
Yusuf dikkatli ol. Arabaya bindiler. Çıkıyor araba.
Yusuf taramaya hazır ol.
Kapı açıldı. Lan yedi lan. Abi içerideler, içerideler.
Lan sen çok şey yerdesin ha Yusuf.
İkinci katta. Ayak sesi mi vardı?
Etrafımıza da olabilir ha bak. Dikkatli ol. Arkalayabilirler bizi. Şu eve geçelim, yer değiştirelim gel.
Ge- Zaten o evdeydik.
Burada mıydık lan biz? Arabaya bindiler.
Ee,
Yusuf arabaya bindiler, geliyorlar. Sık. Yusuf buradan arkamıza yanaşmasınlar. Gel. Çok iyisin be.
süper.
Patlat arabayı. Bak şimdi bak ne yapacağım bak. Sağda adam mı vardı lan? Bak şimdi. Tut oğlum sen şunu.
Aha gördüm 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 gördüm.
Dikkat et dikkat et, sakin sakin. Nerede?
İki kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Enemies ahead!
Lan nerede?
Biri baygın.
Tamam. Soldakiler öldü mü oğlum?
Herhalde. O da düştü. Burada.
Çok iyisin.
O da düştü.
Bu ciple gelenler öldü mü?
Abi bu.
Mermim yok. Mermim çok az.
Abi.
Girek lootlara. Gel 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 gel. Diğer nerede?
Bende de çok az. Bende de çok az.
Yusuf son bir ha.
Vallahi. Abi şuraya siz. Aa burada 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 burada.
Sus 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 sus. Sus sus. Kıpraşmasın. Hey adamım benim.
İşte bu.
Aslanım benim.
İşte bu abi, işte bu. Abi yere pusmuş adam görmen lazım.
Kral. Lan oğlum. Biz oynuyoruz ya.
Vay vay vay. <laughs> Abime güven, abinize güvenin demişti Murat abi.
Kaç leşim var lan? Bütün leşleri çaldın anasını satayım ya. <laughs>
Abi son anda yapacak hiçbir şey yok valla.
Yo yo, en iyisini yap.
Dayanamadım yani.
En iyisini yaptın kardeşim. Hadi size bir like atayım.
Vay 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 vay.
Güzel bir maç oldu. Elinize sağlık.
Hadi iyiyiz gene. Eyvallah.